Bu meclisin kapalı tutulması milletin meclisinin milletin vicdanıyla arasında bir kopuş olduğunu gösterir. Bu meclis bugün bir kopuşun simgesidir. Buna itiraz ediyoruz. Ben saraydan yönetirim, mecliste kim oluyor demek, yetkiyi bana verdin ya, artık seni tanımıyorum, bir dahaki sandıkta görüşürsek görüşürüz demektir. Bunun dışında başka bir ifadesi yoktur. Bunu kesinlikle reddediyoruz. Meclisi çalıştırmama AK Parti M H P iradesini bir kez daha kınarken Mustafa Şentop'a bir de başka bir yerden onun vicdanına seslenmek lazım. Sen iki bin yirminin ilk işine demiştin yılbaşı mesajında. Takip ediyoruz, unutmuyoruz. Konuşuyorsun, gidiyorsan ama ilk işimiz hayvan hakları yasası dedin. Bu konuda bu meclisteki beş parti mütabık mı? Beklenti tamam mı? Raporu var mı? Artık oturup bunu yapmamız gerekiyor mu? iki bin yirminin ilk işi var da hayvan hakları yasası daha dokunulmamış. Sen meclis başkanı olarak tutup da bu meclisin önemli bir işi yok diyorsun. Hadi insanlardan utanmadın, güzelim hayvancıklardan utan. Sözünden döneni kediler patilesin diye aşağıda yeminler etti bu meclis. Bundan altı yıl, yedi yıl önce. Halen daha olmadı. iki bin yirminin ilk işiydi. Meclisin kapalı tutulmasını savunurken önemli bir işimiz yok diyor. Hadi bizden utanmıyorsun, kediciklerden, köpeciklerden, hayvancıklardan utan birazcık. Bizim hatırımız yoksa herhalde bu küçük dostlarımızın Mustafa Şentop'ta bir hatırı vardır. Hiçbir şey yapmasak gelir onu yaparız. Ama tutup da meclisin işi yok denmesini kesinlikle doğru bulmuyoruz. Şimdi damat harikalar diyarında kayınpederinin sırlar ülkesinde dolaşıyor. Bir sabah kalkıyorsunuz yetmiş dört tane atama. Rektör atıyor, büyükelçi atıyor, genel müdür, genel müdür yardımcısı ne bulursa atıyor. İstediğini görevden alıyor. Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanı'nı gerekçesiz, daha doğrusu şeffaf olmayan bir şekilde, bir kendilerince bir gerekçeyle, kendisine söylenen, dayatılan bir gerekçeyle ne sebepleyse alıyor. Hiçbir şeyin izahı yok. Kayınpederin sırlar ülkesi, burada da bu sırlar ülkesinin en mutlu insanı damat. Harikalar diyarında. Ya damat açıkladı. Diyor ki, yani daha doğrusu hepimiz geçtik televizyonun başına, Türkiye bu koronavirüsle ekonomik olarak nasıl mücadele edecek diye izledik.
Ve açıklandı. Şimdi kayınpeder açıklıyor. yüz milyarlık paket. Tamam. İçinde bir sürüsü zaten yapılacak ödemeler. Örneğin bayramlarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ısrarlı seçim vaadini biz de yapacağız deyip taklit edip bir kısmını hayata geçirdikleri için ödenecek olan para beş milyon. Onu öne çekmeyi pakete koyuyorlar. Böylelikle bir yüz milyarlık paket. Velev ki dediğiniz doğru olsun, yüz milyar. Yine kayınpeder ikinci bir paket açıkladı. Dediler ki bu da yüz milyar. Eyvallah doğru olsun. Sonra da dediler ki bizim açıkladığımız paketin boyutları iki yüz kırk milyara çıktı. Hani buna da nasıl izahat getirilecekse getirilecek. Velev ki doğru olsun. iki yüz kırk milyarlık T L'lik paket var göya. Şimdi diyor ki bu paket çarpan eksisi etkisiyle beş yüz yirmi beş milyar oldu. Hani piyasayı çarpanlar var ya. Sen bana kaç para borcun vardı? yüz lira. Bir çarpan etkisi yapıyor, iki yüz liraya çıkarıyor. Kendi borcunu çarpan etkisiyle elliye. Ya damat bey sen kimi çarpıyorsun? Ne çarpan etkisinden bahsediyorsun? iki yüz milyar liranın bile gerçek karşılığının olmadığı bir yerde çarpan etkisiyle beş yüz yirmi beş. O zaman şöyle mi? Yani sizin iki yüz milyarlık paket yaklaşık otuz milyar euro. Senin yirmi katın, yani şimdi dediğin bütün beyanlarını doğru kabul ettiğimizde senin yaklaşık otuz katın kadar Merkel'in paketi var. Bizimki çarpan etkisiyle beş yüz yirmi beş, e Merkel'inki çarpan etkisiyle ne oluyor? Ya Merkel'inki ne oluyor? Senin açıkladığın otuz milyar euroluk paket dururken sekiz yüz elli milyar euroluk paket açıklamışlar. Onların çarpan etkisi ne oluyor? Vatandaşın aklıyla alay etmeyi bir sanat haline getirmiş bir iktidarla uğraşıyoruz. Ha bir de, bir de bakın bu tabloyu ben yapmadım. Bu tablo aile ve çalış aile ve çalışma nokta gov nokta tr in, e, adresinden incelenebilir. Türkiye Cumhuriyeti Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi internet sitesi. Sosyal Koruma, Koruma Kalkanı bu. Sosyal Koruma Kalkanı. Türkiye genelinde açıklıyorlar. Sosyal destek programları faz bir, faz iki, faz üç. Dağıtılan paralar. Faz birde iki, faz ikide iki, faz üçte iki milyon, iki milyon üç yüz bin, bir milyon olmak üzere toplam beş buçuk milyon aileye para ödedik diyorlar. Bu paraların toplamı da beş milyar T L'yi aşıyor. beş buçuk milyar T L diyorlar. Zaten biner lira verildiği için beş buçuk milyon kişiye biner lira veriyorsun, beş buçuk milyar burada.
Ayrıca kısa çalışma ödeneği, nakdi ücret desteği ve işsizlik ödeneği var. Onlar da dört sekiz yüz, dört ve yedi yüz topladığınızda bu da altı milyar gibi bir para yapıyor. Toplamı da on bir buçuk milyar T L. Şimdi bir, bu Türkiye'nin utanç tablosudur. Bu Türkiye'nin utanç tablosudur. Çünkü gerçek anlamda yapılan yardım, yani iş adamına verilen krediyi, esnafın ötelenen borcunu, esnafa verilen ve daha sonra faiziyle alınacak kredileri gibi aslında borç olarak verilen, faiziyle verilen ya da ötelenip faizi silinen paraları çarpan etkisi, markpan etkisiyle ifade edip işte iki yüz milyar, iki yüz kırk milyar çarptım böldüm beş yüz milyar diyorlar. Ama bu krizde devletin gerçekten şefkatli elini uzatması gerekenlere uzattığı para on bir buçuk milyar liradır. Bu paranın da altı buçuk milyar lirası işçinin kumbarasından alınmıştır. Yani işsizlik sigorta fonundan. Yani hani Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin sayın başkanına keyfin yerinde Rıfat Bey diyor. Rıfat Bey de gülüyor ya. Güler tabii, aslan payını almış adam. Rıfat Bey'in o güldüğü para hazineden, işçinin, emekçinin parası sizlerin maaşınızdan kesilen işsizlik sigorta fonundan, işçinin kumbarasından. O kumbaraya o para işçi, işveren ve devlet tarafından müştereken atılmaktadır. İşçi oldukça yüksek bir katkı sağlamaktadır ve o paralar sair zamanlardaki işsizlik içindir. Pandemide devlet şefkat gösteriyorsa Rıfat Bey'e nereden veriyorsan oradan vereceğim, buraya saldırmayacağım. Bu parayı da hesaba katmaktadırlar. Ve sosyal destek gerçekten yoksula ödenen para olarak baktığınızda da beş milyar, beş buçuk milyar T L'yi dağıtmışlar ve bununla övünüyorlar. Duyan duymayan kalmasın. Damat Bey yalan söylemektedir. Fakirle fukarayla alay etmektedir. Pa- yaptıkları toplam destek yoksullara beş buçuk milyar liradır. Harcadık dediği para bunun yüz katıdır. Yüzde biri ihtiyaç, bin liraya ihtiyaç duyan ve o başvuruyu yapacak kadar kendini muhtaç eden beş buçuk milyon vatandaşa yapılanın yüz katını çarpan etkisiyle biz yaptık birilerine diyor. Damat Bey'i vatandaşlarımıza şikayet ediyoruz. Ayrıca bütün işçiler şunu bilsin. Evet, evde oturuyoruz. Firmamız kısa çalışma ödeneğine başvurdu. Yüzde altmış hiç olmazsa asgari ücret kadar bir parayı devlet bana ödüyor diyen herkes bilsin ki parayı senin kumbarandan aldılar da ödüyorlar.
Bu senin kumbaran. O para senin alnının teriyle birikti. Sen çalıştın diye birikti. Ve o paranın içinden duble yollara para aldılar, o paraları geri vermediler. Başka başka yatırımlara para aldılar, o paraları geri vermediler. Şimdi senin paranla sana destek yapıyorlar. Miktar yetersizdir ama kaynak emekçinin kendi cebidir. İşsizlik sigorta fonuna bu paraların geri konacağına ilişkin de herhangi bir düzenleme yoktur. Yarın öbür gün ödeyeceğim de demiyor. Borç da almıyor. Bir çocuğa bayram parası verecek. Getir bakalım kumbaranı diyor, içinden alıyor. Al sana bayram parası, at tekrar kumbaraya diyor. Var mı böyle bir şey? Kimi kandırıyorsunuz? Ve damatın bütün rakamları hem kendini hem de başka bakanlıkların açıklamaları damat beyin bizatihi bütün icraatını da yalanlamaktadır. Bu ifadeyi çok net olarak görüyoruz.